Hepinize merhaba dostlar. KUCUKI Studios'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün o çok beklenen KUCUKI Team soru cevap videosuyla karşınızdayız. Evet, yanımda e, ekibin en değerli üyelerinden biri olan Yağlı Usta Fu var. Yani e, Ali Usta.
Ve ayrıca yanımızda pembe yaratık Jester var.
Ah!
Ve Hakudicator var.
<laughs> Ha, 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 Hako utandı. Neyse. Evet dostlar, bugün e, YouTube'da bana sorulan ve ekibe sorulan tüm soruları cevaplamaya çalışacağız. Başlayalım.
Başlayayım izninle.
Evet, başla. Başla Ali.
bir nokta sıfır Last Transformers X demiş ki Nemesis Prime versus Thanos olsa sence kim alır?
Şimdi bu soru e, bana göre, şimdi Thanos'un e, Infinity Stones'suz versiyonundan bahsediyorsak Nemesis Prime her türlü havada karada alır. Infinity Stone işin içine girerse Thanos havada karada alır. E, base form düşünürsek Nemesis Prime ama Infinity Stones olarak düşünürsek Thanos alır.
Gerçek isminiz ne demiş?
Gerçek ismimi zaten çoğu videoda ben söyledim.
Sen söylemedin.
Ee,
Daha doğrusu biz söyledik de.
ya doğru, evet doğru. Ee, yine bilmeyenler için ismim Orhun. Böyle. Orhun yani ismim. Zaten biliyorsunuzdur.
üç nokta sıfır demiş ki en sevdiğin aktivite nedir?
Ee, en sevdiğim aktivite edit yapmak ve e, video oyunu oynamaktır diye düşünüyorum. Evet evet. Oyun oynamak ve edit yapmak.
U B T V, senin en sevdiğin aktivite nedir?
Benim de öyle oyun oynamak.
En sevdiğiniz yemek nedir?
Bunu önce Jester cevaplasın.
Niye? Niye önce ben?
Öyle olsun bu sefer.
Kanalın sahibi öyle istiyor. Bir itirazı mı var?
Peki benim en sevdiğim yemek lahmacun.
Güzel seçim. Peki ya sizin Kuçuki Bey?
Benim en sevdiğim yemek yok aslında ya. En sevdiğim yemek yok benim.
Önüne ne gelse yersin.
Yani aşırı e, sevmediğim, tiksinmediğim bir yemekse yerim. Ki zaten çok da yemek seçmiyorum.
YouTube'daki en iyi dostun kim? Dürüstçe cevap ver.
Şimdi YouTube'daki en iyi dostum e, çok fazla var. Ama en samimi olduğum sanırım e, Primus'un talebesi. Evet, aynen Primus'un talebesiyle aşırı samimi olduk.
Bir sürü kanal zaten kanalın ilk açıldığından beri bana destek oldu. Onlara da çok teşekkür ederim.
Sizce ekipçe yaptığınız en iyi dublaj hangisiydi?
Ee, <laughs> bu son zamanda değişti.
Bunu beraber cevaplayalım bence.
Evet, evet, evet.
Beraber cevaplayın.
İlk önce ben diyeyim o zaman. Yani en son yaptığımız Seeker'lar animasyonunu yaptığımız dublaj bence. Ekipçe yaptığımız en iyi dublaj olabilir.
Ben de Seeker'lar bence en iyisi. Çünkü yaparken falan çok eğlendim. Ama Dindoformers'ın yeri ayrı.
Teşekkür ediyorum.
Evet.
Bu soruyu soran Rezo Boy'e teşekkür ediyoruz. Mesut Kartal demiş ki, nerelisin?
Ee, Artvin.
Peki Jester? Kendisini haklı çekmiyor arkadaşlar. Demek ki uzak yerlerde yaşıyor.
<laughs>
Transformers figürlerin var mı?
Var ama yani bir koleksiyoncu diyebileceğim kadar yok. Bir iki tane figürüm var kaliteli. Öyle.
Ayak non kaç demiş. Bence bütün herkes bu soruyu merak ediyor.
Ee, Ayak Dom.
Ben de çok merak ediyorum.
Ayak Nom e, kaç biliyorsunuz mu?
Kaç?
Bilemezsiniz. Söyleyemeyeceğim zaten.
Dublaj yaptığınız zamanlarda size katılabilir miyim?
Ee, onun için aslında benim bayağı planım vardı. Çünkü bana adam lazım. Ses, ses lazım bana daha doğrusu. Yani olabilir. Instagram hesabım var kanalın açıklamasında dostlar. Oradan bana özelden ulaşabilirsiniz. Ee, oradan adam arıyorum. Seslendirmek isteyen insanlar varsa bana Insta'dan özelden yazabilir.
Hatta bunun örneği olarak bizim Dindoformers birinci sezon ikinci bölümü izleyebilirsiniz.
Aynen.
Ekiptekilerle nerede tanışıyorsunuz? Hatta ilk ne zaman bir arada ol- oldunuz? Yani ne zaman tanıştınız?
Okul yani lise, lisede.
Malik Y T otuz bir. Bir kereliğine yüzünü gösterir misin?
Şu anda değil ama gelecekte belki.
Yaş kaç?
Topluca on altı yaşındayız yani. Yanlış bilmiyorsam. Değil mi? Değil mi lan?
Tamam. Tamam. The Clubman elli altı demiş ki, Transformers evrenini ne zamandır takip ediyorsun?
Ee, ne zamandan beri? Sanırım ikinci film Revenge of the Fallen filmi çıktıktan üç ila dört sene sonra e, evrenden haberim olmuştu. Bayağıdır ya. Bayağı oldu. Bir on sene, on iki senedir falan takip ediyorumdur Transformers serisini.
En sevdiğin Transformers yapımı hangisi?
En sevdiğim yapım. Film olarak Transformers üç Ayın Karanlık Yüzü. Ee, bir dizi olarak genel olarak düşünürsek Transformers Prime ya da Transformers üç Dark of the Moon, yani yine aynı. İkisinin arasında kalırım büyük ihtimal.
Yetimhane Kundakçısı yüz seksen üç demiş ki, ismin müthiş. Cinsiyetiniz ne?
Yani
Erkeğim. Uğur'un da erkek. Jester senin cinsiyetin ne?
Benim de erkek.
Yani ben neyse.
Haku Decatur'da erkek, Sarp ne bilmiyor. Sarp da erkek lan.
Çok güzel bir soru sormuş. En sevdiğin araba modeli hangisi? Burada ekranda görünüyor da asıl hali de ben böyle okumayı tercih ediyorum.
Hmm, en sevdiğim araba modeli. Marka mı model mi?
Model. Orhun.
Heh.
Şimdi burayı bir durduruyorum. En seksi diye sormuş. Ona göre cevapla. Ben sevdiğim dedim mi?
En s- tamam. Lamborghini'nin Centenario'su bir seks. Of.
Çikolatalı Star demiş ki en sevdiğin otobot. Bunu herkes cevaplayabilir.
Tamam, önce ben cevaplayayım. En sevdiğim Autobot e, Optimus Prime ya da Sideswipe olabilir. Evet, ikisi. İkisini de seviyorum.
Peki Jester? Senin?
Iron, Ironhide'la Mirage.
Haku Decatur. Peki ya senin?
Kanka Bumblebee.
Şimdi tam tersini sormuş. En sevdiğin Decepticon ne?
<laughs> Bunu herkes biliyor zaten. Direkt kanalın P P'si zaten yani. Tabii ki de Megatron.
Peki senin Jester?
Soundwave.
Peki Haku Decatur senin?
Fallen, Fallen oğlum bize, Fallen. Fallen best abicim.
üç nokta sıfır videonun yorumlarında demiş ki sadece tek sorum var. Jester G T'nin daşyağı kaç kilo?
Ne? Niye böyle bir soru var?
Evet Jester, bunu bizden en iyi sen bilirsin.
Yani.
Kaç kilo?
E, kim sormuştu bunu?
üç nokta sıfır Transformers.
Ee, benim kaç kilo? yüz elli.
Bir tartıp geleyim mi?
Bu ağırlığı ölçebilecek tartı yok da.
Bence cevabını almıştır arkadaş.
Bence de.
Tahir sıfır demiş ki abi lütfen be der misin? Yüksek sesle.
Tabii ki de B derim. <sighs> B.
Hakan.
Efendim.
Ee, Ali bir soru sormayı unuttu da son bir soru kaldı.
Hangi soru?
A R O üç şöyle bir şey demiş. Kanal ismi neden bu? Ha, e, harbi lan sen bu kanal ismini nereden buldun?
Ya kanka ben şimdi